Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben işçi oldum. Bu dükkanı ben yaptım arkadaşlar. Yusuf da müşteri gibi gelecek. Ve Yusuf e, bu dükkandan bir şeyler satın alacak. O zaman hadi videoya. Merhaba.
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 Ne alacaktınız?
Ee, ben bir tane H L M alacaktım.
Gösterebilirim. Gelin.
Tamam.
Şurada mıydı? Karıştırıyorum da. Hayır, burası setlermiş. Bir de şuradaydı.
Karıştırmışsınız normal.
Gelin burada.
Nerede?
Açtım sandık. Bir stek, bir stek, bir stek var.
Açtım.
T N T'liyi açmışsınız.
Hani?
Onun üstündekini açabilir misiniz?
Hani?
Şunu. Açtım bakın.
Tamam açtım.
Alın istediğiniz yerde.
Hmm, bir stek. Bir stek kaç elmas?
İstediğiniz gibi alışveriş yapın. Sonra ben hesaplarım.
Yok, ben sadece elma almaya gelmiştim de. Ee, ben set alacaktım.
Hangi setlerden? Burada setler deri falan filan var.
Hmm, ben altın setten alacaktım.
Gel.
Ben altın setten alacaktım abi.
Ee, o zaman bakalım altın set burada mıydı? Hayır, burada kılıç var.
Ay şu abi. Ay şu ne?
Hayır, onlar gösteriş için, göstermek için. Burada yoklar. Ee, setlerdeydi. Setler burada. Şurada. Burada. M S F. Aa, burada. Gene vereyim.
Tamam. Hmm, bu bunların toplamı kaç T L tutuyor şimdi?
Alın. Başka alışveriş yapacak mısınız?
Ee,
Emin misiniz? Şu ee, yarın tatil tatile çıkacağım.
yarın gelip de yapacağım da. Giyinebilir miyim şimdi?
Ee, şimdi alışveriş yapacaksınız. Giyinmesiniz.
Hı, yapacağım.
Yarın ben tatile çıkacağım. O yüzden dükkan kapalı olacak.
Tamam.
Alacaksınız. Alın lütfen.
Şey, bu da çalışabiliyor muyuz?
Ben bu dükkan müdürüyüm ve hiç kimse gelmedi. O yüzden çalışabiliyorsun.
Tamam. Kaç T L'ye?
Ama bugün başlanmıyor.
Ne zaman?
Birkaç aya.
Tamam.
Bir şey alacak mısınız başka?
He, bir tane hmm, ne olabilirim?
Bakabilir miyim eşyalarınızda neler var? Gösterebilir misiniz paralarınızı yani?
Tamam. O,
Setlerinizi giyinebilirsiniz şimdi.
tamam, yarım atayım.
Her yere atmayın. Elinizde gösterseniz birer tane. Yeter.
Ay şey attım.
Her...
Bakalım. Giyinin. Bana geldi pantolon. Alın. Pantolonu da giyinin.
Giydim.
Sizde güzel durdu. Ne demiştiniz? Ha, altınınız falan varsa. Altınınız falan var mı?
Var.
Kaçar tane?
Ee, iki tane.
Gösterir misiniz?
İkisi tek.
Gösterir misiniz neleriniz vardı? Bakayım.
İkisi tek var hepsinden.
Bu gerçek elmas. Nereden buldunuz?
Ha, madenden.
O zümrütünüz de var. Demir de iyi. A, o ne? Tamam. Başka bir şey alacak.
Evet.
Ne alacaktınız? Bu dükkana bakabilirsiniz istediğiniz şeylere. Kalkanımız da var.
Kalkan alacağım ben bir tane.
Şurada, şurada. En, elbette var.
Mızrak var mı?
En alt çekmeceyi açarsanız ilkten.
Tamam aldım.
Tamam, başka bir şey isterseniz mızrağı deneyebilirsiniz.
Gerek yok. Mızrak geri geliyor mu?
Deneyebilirsiniz.
Geliyormuş.
Tamam. Başka bir şey alacak mıydınız?
Bir tane de kalkan alacaktım.
Kalkanlar en üst sırada, mızrağı aldığınız sıranın.
Tamam. Baktım. Aldım.
Ee, başka bir şey alacak mıydınız?
Ee,
Burada çeşitli ürünlerimiz var. Burada e, kılıçlarımız var.
almayacaktım. Ya yarından sonraki gün var mısınız?
Yarından sonraki gün.
Bir deneyebilir miyiz mız şeyi?
Ay. Neyi?
Ee, kalkanı.
Deneyelim. Denettiriyor.
Tamam.
Tamam, başka bir şey almak ister miydiniz?
Saklamış.
Dükkanımız kapanıyordu uzun bir gün boyunca. Ee, yemek alabilirsiniz.
Aynen yemek alayım çünkü başka dükkan yok. Bu.
Yemeklerden koyduysak mısırlarımı koydum. Burada altın elmalar. T N T koymamışız galiba. Şunu şöyle koyalım.
O zaman altın elma alayım. Koymadıysanız.
Şurada bakalım. Ha, buradaymış.
Tamam, bana hepsinden ikisi tek.
Hepsini.
İkisini.
İki mi bir mi? Pahalı da bunlar biraz.
Kaç T L?
Çok uzak ülkeden getirildi ve çok pahalı getirildi.
O zaman bir, bir stek.
Biraz istek mi?
Evet.
Tamam. Gelin. Bu kadar mıydı?
Geliyoruz. Evet.
O zaman alın şunu. Ekmeği ben, ekmek bende kalsın mı? Atsam, atmayayım da. Gelin şu kasaya koyayım. Oradan alın. Sandığa koyuyorum.
Bakın şu sandığa koyuyorum.
Ekmeği ben alsaydım keşke.
Koyayım mı oraya?
Koy ben alayım.
Ya da masanın üstüne bırakayım. Alın. Ay yere düştü.
Ben alsaydım keşke.
Alın. Şimdi neler almıştınız söyler misiniz?
Aldım. Ee, bir tane altın set ençli. Bir tane de kalkan. Bir tane de mızrak. Bir stek de
Ee, ençli elma, bir de biftek, bir de el,
el, elma. Ençli elma. Bir tane de biftek. Bir tane de ekmek.
ekmek. Toplamda şuradan hesaplarsak şu şu şu. İki stek elmas.
İki stek derken tamam yapıyorum.
İki altmış dörtlük elmas blok.
Blok mu?
Evet. Bunlar çok uzaktan getirildiği için bu kadar pahalı. Yoksa normalde
Blok olmasa bildiğin gibi olsa,
bildiğin gibi olursa şu kasaları sığmıyor. Birkaç gündür e, iş yerine götürmeye çalışıyorum. O yüzden blok
bir stek olsa
bir stek olamıyor. Çok ama binlerce kilometre uzaklıktan getiriliyor.
attım.
O yüzden bu kadar pahalı. Yoksa bizim işçiler şu an iflasta. İşçiler yok dedim.
İflaslı derken şey değil mi?
Tatilde, iflasta dedim. Tatil çıktı. Ben de çıkacağım. Şimdi o yüzden bu kadar pahalı, işçiler yapıyordu eşyaları. O yüzden bu kadar pahalı. Yurt dışından get yurt dışından derken çok ama çok ama çok uzaklardan getirmek zorunda kaldım. O yüzden bu kadar pahalı. İsterseniz evde bakabiliriz.
Efendim?
Evde bakabiliriz size.
Evde nasıl bakacaksınız?
Yani ev alabilirsiniz.
Tamam.
Çıkın.
Tamam.
Kapatacağım dükkanı zaten. Gece olmuş. Bekleyin.
Buranın zilleri çalışmıyor mu?
Çalışıyor.
Başlıyorum çalışmıyor da.
E, nasıl?
Kılıç mı vurmanız gerekiyor?
Yandan vurdum mu çalışıyor.
Yanlışlıkla size vurmuyorum. Çekilebilir misiniz?
Çekilirim. Hadi gelin.
Allah örümcek, örümceklerden korkuyorum.
Gelin. İsterseniz otelde de kalabilirsiniz.
Otel tamam.
Biz yaptık.
Ya da otelde bir tane ev alacağım.
Ama otelde sonsuza dek de kalma e, rezervasyonunuz da var. İstediğiniz zaman ne kadar. Zombi mi saldırıyor?
Beni korumuyor bu Allah.
Ka Sinsi moduna geçerseniz korur. Hayır yani. Beni kesemezsin.
Bana bakın bana bir.
Kolay. Gelin. Evlere bakabiliriz. Şurada arkadaşım Ali'nin evi var. Şurada da.
İstersen, arkadaşlar isterseniz Yusuf'un beğendiği evi bulup gelelim. Olur mu Yusuf?
Olur.
Bu evi mi beğendiniz?
Evet.
Bu ev iki iki stek neydi he? İki stek, bir stek altın, bir stek de zümrüt değerinde.
Tamam.
Bloğ verirsiniz yeter. Teşekkürler. İsterseniz gelin.
İki tek mi attım ben?
Hayır, birer stek attınız.
Tamam, o da bir.
Gelin evi göstereyim. İçine bakmadınız, dışından baktınız. İşte
Dışı güzelmiş.
altı saf altından.
İçine de bir bakayım. Saf gerçek altına.
Evet. Burada Ender Chest de var.
Oo, burada erzaklar da var.
Ay.
Burada erzaklar da varmış.
Evet.
Güzel.
Müşterimiz kaldı. Bunları bırakıp gitmiş. Gelin şurada da yatak odası var. Bu ka o kadar büyük bir ada değil de.
Tek gümüş mü var?
Bir de tavşan var. Bu kadar gelin. Şurada da yatağın yatak yeri var.
Ben tavşanım.
Tavşan sizin oluyor. Aa çıkmış, çıkmış. Aa gitti. Tavşan kaçtı. Böyle evin altına ışıklandırma sistemi var, gösterebilirim.
Güzel.
Böyle. Redstone'u koyup üstüne şu bloktan koyuluyor. Redstone lambasına koyduğun zaman ışık çalışıyor.
Güzel.
Nasıl?
Bir deneyebilir miyim evi?
Beğendiniz mi?
Yatayım da.
Şu an e, sabah olduğu için uykunuz yoktur diyebiliyorum. Yoktur. Çünkü daha yeni geldi.
Aa, şurada redstone şeyi olmuş. Ben şunu koyayım.
Aa, onu galiba öbür müşterimiz kırıp gitti ya. Ev nasıl? Güzel mi?
Güzel.
O zaman alıyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bu kadardı videomuz. İnşallah beğenirsiniz değil mi Yusuf?
Evet.
Bence güzel bir video oldu. Amine de burada.
Bir şey demek istiyor mu anne? Arkadaşlar siz videomuzu beğenip de abone atarsanız kalp
Arkadaşlar demeyi unuttum. Arkadaşlar Amine like atıp abone olmayı, like yorumlar açmayı unutmayın diyor. Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
bizimle de yap.